Sağ olun abi, sağ olun.
İnşallah abi içeriden sağ bir şekilde kurtulur.
Sağ çıksalar ne yapacağız? 3 aydır bizi yediler, bitirdiler. Maaşlarını düzgün vermediler.
Evet.
Elimizde yiyecek ekmeğimiz koymayınca kadar uğraştılar. Şimdi de canlarını aldılar. Can sıksalar ne olacak? Çıkmasalar ne olacak? Maaşlarını düzenli vermezlerdi. Ekmeklerini ellerinden aldılar. Servislerini ellerinden aldılar. Bu köpekler yedirdiler, bitirdiler Güney Yurdu. Güney Yurdu bitirdikleri gibi her tarafı bitirdiler.
Sizin kaç çocuğunuz var abla?
Bir tane çocuğum var. Ekim'in 21'inde 8. seneye döndük. 6 sene çocuğumuz olmadı. 2,5 yaşında bir kızım var. Babam nerede? Suyun içinde mi kalmış? Çıplak mıymış der. Nerede babam der. Sonra diyecek cevap bulamıyorum. Bunların hesabını nerede verecekler? 3 aydır maaş yüzü görmez. Eller bayram yaptı, bizim içimiz kan ağladı. Biz bayram yapamadık. Eller kurban kesti, biz kesemedik. Bu darlığın bir de bolluğu olurdu ama olmuyor işte, olmuyor. Canlarını aldılar. Günlüğü 50 milyona kredi ödeyeceğinde sabah 8'de giderdi, gece 12'de gelirdi. Çocuğum hemen sorardı, kahvenin önüne götürürdüm, bir severdi, bir çikolata alıverirdi. Şimdi ne yapayım ama şimdi ne yapayım? Soruyor, babam nerede diye soruyor. Diyecek cevap bulamıyor.